Hatay'da yürüyüş yaptığı esnada dengesini kaybederek dereye düşen şahsı itfaiye kurtardı. Antakya ilçesi Narlıca mahallesinde yürüyüş yaptığı esnada dengesini kaybederek dereye düşen yaşlı vatandaşı görenler durumu itfaiye ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye gelen ekipler şahsı kurtarmak için çalışma başlattı.
Nereydi? Bunlar mı? Ne yapalım? Ya bu ne? O
O yandan gel.
He?
Buradan gelme sen. Sen buradan gelme. Arabaya bin.
Hatay Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri tarafından kurtarılan şahıs sağlık ekiplerine teslim edildi. Yaralı şahsa olay yerinde müdahale sağlık ekipleri tarafından yapıldı. Yaralı şahıs daha sonra hastaneye kaldırıldı.